üç otuz üç tekniği. Bunu yap ve istediğin her şeyi evren sana kesinlikle verecek. İlk önce bir kağıt ve kalem al. Hangi kalem veya kağıt aldığının hiçbir önemi yok. Günün istediğin vakiti yapabilirsin. Ama ben uyumadan önceyi tavsiye ediyorum ki zihnine başka düşünceler girmesin. Ve her seferinde yeni sayfaya geç. Eski sayfalara dönmeyi bırak. otuz üç gün değil, sadece üç gün yapıyoruz. Yazarken olmuş ve sahiplenmiş gibi yaz. Birinci gün ismini ve soy ismini yazıp ne istediğini yaz. İkinci gün sadece ismini yazıp istediğin şeye sahip olduğunu yaz. Üçüncü gün sahip olduğun şeyi ve ne kadar şanslı olduğunu yaz. Aynı anda iki şey yapmamaya özen göster. Sadece tek bir dileğe odaklan. Ve gerisini evrene bırak. Senin için bunu gerçekleştirecek. Bu tarz videolar için beni takip edebilirsin.